O zaman e, anladım. Tamam. Geleceğiz bak şimdi. Ne yapacağız? Bak şimdi. Şöyle. Şöyle gideceğiz oraya. Şuraya da bir saniye ya, yanlış oldu. Aa, şuraya attır. Heh, tamam. Attır. Yani e, yanlış anlaşılmasın. O anlamda attır demeyelim yani. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Hoppa. Hoppa. Hop dur vere bile gari hoppa.
What are you looking at?
Okay, move in. We got him.
He dropped the memory card. Get it quick!
Dibindeyim, öldüremiyor ya. Öyle kazma bir şey.
Use the grappling hook to latch onto the chopper hull. I'll drop you off so you can pick up the last memory card.
Ha, şunu aldık. Bu arada şuradan. Neredesin? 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 Aha. Mahmut. Aa, aa. Şurada. Şuraya tutunabilirsin. Ha. Şuraya tutun, tamam. Aa, kötü oldu bu. Aha. Hadi be. Hoppa dürü kapora kak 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 kak. Burası aslında arkadaşlar patlatırız ama patlatmayacağım. Şu helikopteri tutunacağım. Ha. Ee, şöyle gideceğiz. Şöyle tutunacağız. Şuraya tutunalım ilk önce. Hoppa. Buradan artık tutunursun. Ha, tutunursun, tamam. Ve işte gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani, e, oyunda gerçekten zevkli şeyler var ve e, arkadaşlar e, ha, silo patlatma yerlerine geldi. Gördüğünüz gibi silo yazıyor ve başlayalım patlatmaya.
Okay, hotshot, hang tight. I'm gonna make a pass around that building. Get your guns out and deal with any rooftop hostiles.
Ve Oo.
İşte budur be.
End of the ride.
İşte budur be.
Now get the last memory card.
Nereye götürüyorsun abicim? Yakacaksın la beni. Senin de bu kadar bir kurşunla öldürür müyüm? Hadi öl artık. Ölmedi. Ölmedi. Bekle. Seni bulacağım oğlum. Senin saçlarından tanıyacağım seni. Gel lan sen buraya. Ha, ölmüş o zaten. Tamam tamam, iyi. Ölmüşse iyi. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle zıpla, şunu al. Sonra buraya gel. Şunu al. Bu zaten canım full. Şimdi arkadaşlar hiç bununla uğraşmayacağız. Ee, direkt şimdi buna E dedik. Sonra geldik tekrar E'ye tıkladı. Ha pardon. E dedik.